E, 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 E,
Gülübek, hani beni uyandıracaktın? Bir saattir beni uyandırmaya mı çalışıyorsun? Böyle e e diyerek mi? Olmaz, olmaz. E e diyerek uyandıramazsın. İnsanın daha fazla uykusu gelir. Başka bir ses bulmalısın. Ha, sen de haklısın. En son E'de kalmıştık değil mi? E'den sonra hangi harf geliyor? F! Buldum! Fırt! Böyle fırt fırt ötüp durursun. Düdük gibi. <laughs> Neyse. Ben yüzümü yıkayıp geliyorum. Seninle başka sesler buluruz. <laughs> Fırt fırt fırt. <laughs> Bu da güzelmiş. <laughs>